Kaş şekillendirme, dudak renklendirme, cilt bakımı ya da zayıflama kadınlar için bunlar ve daha birçok uygulama sıkça tercih ediliyor. Ancak uzmanlar uyarıyor. Güzelleşeyim derken sağlığınızdan olmayın.
Yaz geldi, özellikle de kadınlar pırıl pırıl bir cilde ya da daha zayıf bir vücuda sahip olabilmek için güzellik salonlarının yolunu tuttu.
Ancak fiyatı daha ucuz diye gidilen güzellik salonları ve uzman olmayan kişilerin yaptığı uygulamalar kişileri güzelleştirmek yerine sağlığından edebiliyor.
Kalıcı makyaj, cilt bakımı, çeşitli zayıflama uygulamaları yaptıranların bir kısmı mutlu. Ancak güzelleşim derken telafisi mümkün olmayan tehlikelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşte bu nedenle kendinizi işinde uzman kişilere emanet etmeniz en doğrusu. Uzman estetisyen Leyla Öztürk kendini daha iyi hissetmek ve bunun için çeşitli işlemler yaptırmak isteyenleri uyardı.
Kişi artık böyle yorgun musun, hasta mısın, neyin var sorularına maruz kalıyor çoğu zaman. Bizim yaptığımız işlemler bunları, bunlardan kurtulmalarını, bu sorulardan kurtulmalarını sağlamak. Aslında onları çok iyi hissettirecekken yanlış yapılan işlemlerle birlikte bir faciaya dönüşebiliyor tabii ki. Mikrop kapabilir, orada kaş bir daha çıkmayabilir gibi tehlikeleri var.
Cilt bakımı yapan kişi mutlaka bir uzman olmalı.
Fiyatı uygun diye tercih edilen salonlar olabiliyor. Cilt bizim için çok önemli. Çok büyük de tehlikeleri var. Böyle bir durum olursa eğer e, ne gibi sorunlarla karşılaşırlar?
Dokunmaması gereken aktif sivilcelere dokunduğu zaman iltihap kapabilir, yayılabilir, daha çok e, yayılmasına sebebiyet ver, verebilir. Kişilerin e, kesinlikle uzmanlık alanları bu iş olan yerlere gitmesi gerekiyor.
Zayıflamak için en etkili yöntemlerden biri G beş masajı. Ancak burada da kendinizi bir uzmana emanet etmenizin önemi çok büyük. Çünkü eğer varisleriniz varsa ve tekniği bilmeyen bir kişi uygulamayı gerçekleştiriyorsa yapılan işlem fayda sağlamak yerine sağlığınıza zarar verebilir.
Yanlış uygulandığı zaman e, bacaklarda morarma olabilir. Bu uygulanırken, bu cihaz uygulanırken jel ya da masaj yağı kullanılmalı.
Sayın seyirciler, gün ortasında haberlerimizi aktarmaya devam ediyoruz. Dünden beri biliyorsunuz ki enflasyon rakamlarını konuşuyoruz. Enflasyon rakamları hayatımızın aslında her alanında her şeye dokunuyor. Mesela geleceğiz şimdi önemli bir meseleye, bedelli askerlik meselesine. iki bin yirmi iki yılının başında bedelli askerlik elli altı bin liraydı. Açıklanan enflasyon rakamları ile birlikte ne kadara çıktı biliyor musunuz? Tam rakam paylaşalım. seksen bin altmış dört liraya çıktı.
Haziran ayı sonuna kadar elli altı bin beş yüz yedi liraydı. Temmuz'la birlikte yüzde kırktan fazla arttı. Milyonlarca asker adayının merakla beklediği soru yanıtını buldu. Bedelli askerlik ücreti yılın ikinci altı ayı için seksen bin altmış dört liraya yükseldi. Tutar memur maaşı güncellemesiyle yeniden hesaplandı. altı aylık enflasyon yüzde otuz dört virgül altmış dokuz oldu. Buna bir de yüzde yedilik toplu sözleşme zammı eklendi. Memur ve emeklisinin maaşı yüzde kırk bir virgül altmış dokuz arttı. Memur katsayısındaki artış da buna göre değişikliğe uğradı. Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni katsayıyı sıfır virgül üç yüz otuz üç bin altı yüz üç olarak açıkladı. Bu oran asteğmenlerin altı aylık maaşına karşılık gelen göstergeye yani kırk bine endeksli. O nedenle kanunda belirtildiği şekilde iki yüz kırk binle çarpılıyor. Ortaya çıkan sonuç yani seksen bin altmış dört de bedelli askerlik için ödenecek olan tutarı belirliyor. Ancak yeni tutar sayıları beş yüz elli bini bulan yoklama kaçağı ve bakaya kalanları kötü etkileyecek. Bu kişiler altı ay için uygulanacak olan seksen bin altmış dört liranın üzerine kaçak veya bakaya durumunda oldukları her ay için bir de ek ödeme yapacak.
Sancağının şanını!
iki bin yirmi iki yılında bedelli askerlik süresi bir ay olarak belirlendi. Söz konusu süre görevin başladığı ayın gün sayısı yol ve sevk durumuna göre daha da azalabiliyor. Örneğin dört gün yol izni bulunan kişi yirmi altı gün askerlik yapıyor.